Meme estetiği operasyonu için bıçak altına yattığı sonuç hiç beklediği gibi olmadı. İddiasına göre 12 kez ameliyat oldu. Hatta doktoru son operasyonda kendisine adeta işkence yaptı, alay etti. Mağdur olduğunu iddia eden kadın savcılığa suç duyurusunda bulundu. Star Haber'in ulaştığı doktorsa hastasının iddialarını tümüyle reddetti.
Aylarca evde mumya gibi sargılı bir şekilde yattım. Yazın duş alamadan, 2,5 ay duş alamadan, hiçbir hijyen koşuluna dahi uyamadan. Hayatımı mahvetti. Özgüvenim yerle bir oldu zaten bir kadın olarak.
Kendini daha iyi hissetmek, daha güzel görünmek için bıçak altına yattı ancak geçirdiği meme estetiği operasyonu sonrası hayatı adeta kabusa döndü. Defalarca ameliyat masasına yattı. İddiasına göre son operasyonda doktoru memeyi düzeltmeye çalışırken ona adeta işkence etti.
2,5 yıldır kevgire döndüm artık ya. Her yerim delik deşik yani.
35 yaşındaki sosyal medya fenomeni Zehra Sarıcan'a bir uzman tarafından 2015 yılında meme büyütme operasyonu yapıldı. Ancak işler yolunda gitmedi. Farklı uzmanlar tarafından da defalarca operasyon tekrarlandı. Bu kez Sarıcan iddiaların odağındaki doktora ulaştı ve kendini ona emanet etti.
Zehra Sarıcan doktoruna inandı ve ha düzeldim ha düzeleceğim derken tam 12 kez bıçak altına yattı. Son geçirdiği operasyonsa adeta kabustu. İddiasına göre doktoru ona bile isteye işkence yaptı.
Ameliyathane ortamı olmadan, sadece klinikte hemşire anestezi olmadan birkaç lokalle bu kadar 40 santimlik demir çubukları hem burama burama her yerime soktu. 15 santimlik bir yama vardı buramdan burama kadar komple. Onları garç garç keserek kopararak çıkarttı benden. Gövdemi artık çektiğinde gövdem geliyordu.
Sarıcan'ın iddiasına göre tüm bunlar olurken genç kadınla adeta alay etti.
Makası da bana tutturdu. Çaresizim. Tuttum. Daha sonra dedim ki ben dedim dayanamayacağım. Bayılmak üzereyim dedim. Bayıl diyor. Ya dedim burada yani bir şey olur da ölürsem diyor yan taraf mezarlık, biz oraya çok kişiyi gömdük.
Zehra Sarıcan yaşadıkları üzerine şikayetçi oldu, savcılığa suç duyurusunda bulundu.
Gerçekten artık adaletin tecelli etmesini istiyorum. İlla o masada ölmeli miyiz artık?
Üstelik o ilk mağdur değildi. İstanbul Ataşehir'de yaşayan 53 yaşındaki Güzide Kozan da aynı doktordan şikayetçi olmuştu ve geçtiğimiz Nisan ayında yaşadıklarını Star Haber'e anlatmıştı.
Bayağı psikolojim gitti yani. Ben düzelsin diye yaptım, daha çok kötü oldu. Göğsüm mesela biri burada, biri burada. Acayip bir şey yaptılar bana.
Star Haber'in ulaştığı doktorsa hakkındaki iddiaları reddetti.